Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brookhaven gizli yerleri göstereceğiz. Çok oynayan biri değilim ama oynayan varsa buradaki gizli yerleri göstermek isterim. Çünkü gizli yerler benim hep ilgimi çeker. Öyle bir oyun vardır. Şimdi ilk gizli yerimize gidiyoruz. Bu oto tamirci de diye biliyorum. Oto tamirci. Sonra zaten göstereceğim ya. Çok yakında, çok uzağında bir yerde değil. Şimdi buraya geldik. Şöyle göstereyim. Burası itfaiyenin yanı. Çok yakın. İtfaiyenin yanında. Şimdi buraya geldik. Burada görüyorsunuz şey var. Burada ne kadar burada <laughs> dedim. Bakın buradaki süpürge bastığınızda evet burası açılıyor. Burası hırsızların mekanı gibi bir yer. Yani burada mesela Brookhaven'da hikaye çekeceksiniz. Hırsız olacaksınız. Hırsızların mafya falan. Mafyanın babası gibi burada oturup böyle şey yapabilirsiniz. Burada polis mekanı ve bankanın televizyonları var ama bu gerçek değil ya. Mesela bana fotoğraf gibi geliyor bunlar. Çünkü hiç kimse girmiyor böyle. Hatta ben bunu arkadaşlarımla denedim. Onlar bankaya ya da polis mekanına girdi. Ben de buradan baktım ama yoklardı. O yüzden burada kameralar sahte diyelim. Bunlar gerçek bu arada. Ben şey yapmadım hiçbir şey. Kaykayımızı geri çıkartalım. Şimdi ikinci yerimiz evet çok uzak değil dedim. Hastanede. Şimdi hastaneye buradan değil de şimdi burada geldik. Kaykaydan zıplayarak çıkamıyor muyuz? Neyse şöyle şuradan, buradan olmuyor, şuradan o zaman şuraya geldik. Şuradan şöyle zıpladık. Burada gördüğünüz gibi kırık bir cam var. Burada gördüğünüz gibi bakın ajan şeyi var Roblox'un. Burada böyle zombi deneyleri falan yapılıyor. Şimdi buraya bir giriş yeri daha var. Burası kolay olduğu için oradan gösterdim. Yani bura. Buradan bir de hastanenin içinden girebiliyorsunuz. Hastaneden çıkmayacağım. Bir yer daha var.
Burada geldiniz X-Ray'in arkasına. X-Ray'e geldiniz. Şimdi burada boyunuzu küçültün yani. Aynen, küçültmemiz gerek boyumuzu. Ne oluyor be? Burada boyumuzu küçülteceğiz. Büyük, küçül, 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 küçül. En küçük olduğunuz yer. Şurada bakın tuş var. Tuşa bastınız. Burada bir yer var böyle. Hayır ya. Üf, takıldı. Bir dakika, biliyorum nasıl düzelteceğimi bunu. Heh. Çıktık. Şimdi burada gizli bir yer var. Diyor ki room active power offline. Bir dakika. Şu an açık diyor. Normalde 12'de falan olması gerekiyor. Şimdi diyorsunuz buradan nasıl çıkacağız? Şimdi burada gördüğünüz gibi bir işaret var. Buraya bastığınızda evet burada çıkıyorsunuz. Burada ev var tabii. Bu evi alamıyoruz. VIP diyebiliyorum. Alalım ya. Alabiliyorsak. Ama sonra videodan sonra alacağım. Çünkü şey olacak. Daha 2-3 tane gizli yerimiz var. Şimdiki benzinciye gidelim hemen. Bu sefer motorla gideceğim çünkü çok yavaş. Bir de vücudumuzun büyüklüğünü büyütelim. Heh, vücudumuzu büyütelim. Ah. Heh, tamam. Şimdi bindik, gidiyoruz. Kısa yol gösteriyorum size. Aa, kısa yolumuz pek işe yaramadı ama. Ya tablet telefonlarda çok zor oluyor kontroller. O yüzden olmuyor da. Şimdi benzinciye gideceğiz ilk öncelikle. Benzinci neredeydi? Ben onu hatırlamıyorum. Çok oynayan biri olmadığım için söyledim. Öyle çok bilmem bu oyunu. Ha, benzinci sinemanın arkasındaydı şimdi. Burada gördüğünüz gibi benzincimizde. Burasında bir yerinde gizli yer vardı ve ben unuttum. Şurada bir yerdeydi ya sanki. Evet, burada gördüğünüz gibi burada. Burada yine gördüğünüz gibi ajan şeyi var. Burada burası sinemayı kontrol ediyor sanırım.
Burada criminal yazıyor hatta. Bu lambalar burada nasıl kapanıyor? Bir dakika, onu kapatmam gerek benim. Burada bir not var. Notu beyaz kağıdın üstünde. Heh, şuradan kapadım. Bunu ben de çok görmek istiyorum. Buradaki notun ne yazdığını. Evet, notun üstünde bir şey yazıyor. Şöyle ekrana yaklaştırıp baktığımızda İtalyanca mıydı? Bir yerde duymuştum. İtalyanca gibi bir şeydi. Şurada çalıştırabiliyor muyuz? Ya çalıştıramıyoruz. Neyse buradan çıkalım. Ya buradanmış. Bir dakika. <laughs> Gizli yeri unuttum ha. Bir tane evde vardı gizli yer. Şimdi bir eve ışınlanalım. Buraya ışınlanalım. Yerle bir alakası yok. Boş bir ev arazisi diyebilirim ben. Hangi evdi bir dakika? Hangi ev olduğunu unuttum. Ev unuttum. Başka bir gizli yer göstereyim o zaman ben. Ya da gizli bir detay göstereceğim size bunda. Evi başka bir videoda falan gösterebilirim. Şöyle araba alayım. Çok yavaş ya. Arazi aracı tamam, güzel. İyi al. Şaka tamam. Yani bu gizli yerleri deneyin. Oluyor. Şimdi size kilisede bir yer göstereceğim ama ben kilisenin yerini de <laughs> bilmiyorum, onu da söyleyeyim. Kiliseyi ara dur ya. Bura işte yeni mi gelmiş, bir dakika buraya. Ha, yok, sinemaydı burası. Yok, bura benzinci, buradan yeni geldik işte. Kiliseyi arayacağım şimdi ben. Bulabilirsem. Bu arada bunun speed'i kaç? Bir dakika, speed'i 55 yapacağım. Biraz hızlı gitsin çünkü. Ha, gördüm, kilise mi? Kilise mi ki? Değilmiş, evmiş. Ya bu kilise nerede? Bu Brookhaven'ın bir haritası falan yok mu ya? Kiliseyi ara. Dur şimdi ya. Bir dakika, bu ev mi? Arkadaşlar bu ev mi? Bu ev. Korumalı ev.
Uf, bunu ben kullanırım abi. Tam bizimkilerini. Kiliseyi gördüğünüz gibi. Aa, tamam. Şansıma kiliseyi de buldum. Ya oyun mu yavaşlattı beni? Bu kadar yavaş değildi oyunda ya. Şimdi şuradan çıkmak için bize bir merdiven gerekiyor. Merdivenimizi alalım. Merdiven. Heh, tamam burada. Şimdi burada elimizi aldık. Alamadık. Şuraya bırakayım. Heh, tamam. Ha, bir de kilisede gizli bir pençe bir yer biliyorum. Ama onu açma. Ha, tamam, onu açmak için kilise. Ya hep böyle oluyor ama bilgisayardan falan oynuyorsa. Ha, ben gizli yeri hatırladım bu arada. Orada bir tuş var ve sonuncu gizli yerimiz bankada. Bu arada videoyu uzattığım için bir şey yapayım. Banka neredeydi? Karşı taraftaydı. Ya yavaş ya yavaş. Çok yavaş. Araç alayım şuradan. Scooter mıdır? Scooter çok yavaşsın. Kaykay daha hızlı ya. Burada Brookhaven Bank'a geldiğinizde şöyle bir hırsız moduna gireyim. Tamam, hırsız moduna girdim. Kartımızı çalıyoruz. Çaldık çaldık, kartı aldık. Kimse görmeden şöyle normal bir şeymiş gibi. Şunlara bize şimdi bomba alacağız. Bomba gerekiyor. Bomba. Bombamızı alalım hemen. Bombamızı aldık. Geliyoruz, burada kartımızı açtık. Sonra bombamızı koyuyoruz. Yok, çok yanlış yere koydum bombayı. Bir daha koyuyorum. Ya evet, böyle zaman kaybı yaşayabilirsiniz ama olmaz olmaz. Ya bu ne? Abi dalga geçme benimle. Heh, tamam.
Girdik. Paramızı çalıyoruz. Evet. Tamam, şimdi hırsız modundan çıkmayayım. Çıktım. Burada evet. Don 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 don. <laughs> Telif yiyeceğim. Buradaki gizli yerden çıkıp burada koşuyoruz. Bankayı soyduğunuzda çok güzel bir yöntem bu. Burada gizli bir yer var yine her zamanki gibi. Burayı çoğu kişi bilmiyor. Ben de bu yüzden gösteriyorum. Ve burası neresi? Neresi mi? Burası Cleaners. Burada Rockstar falan var. Ve burada bir yer daha var. Göstereyim size. Burası boş bir yer. Bir de bura vardı. Arkadaşlar, bütün gizli yerleri gösterdik ve bu videoda buraya kadardı. Arkadaşlar, like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.